Evet arkadaşlar, sizlerle uzun zaman sonra tekrar bir aradayız. Bugün P U B G'ye gelen yeni güncelleme. Neydi lan bu güncelleme? Ad, adını unuttum. Şey, Kızılay'ın bilmem ne bir şeyi. Şunları alalım. Alamıyorum, Allah kahretsin. Alabiliyor muyum? Boş ver şimdi. İlk bir arena oynayalım. Temeli arena var mıydı? Yoktu herhalde. İlk bir temalı arena oynayalım. Sonra da Eren, Erangel değil de ya bir şeyler oynarız işte. Bugün işte güncellemeyi test edeceğiz, anladınız. Ya da dur bir çarp. Çık alın. Ne ya? Bu silahla mı oynayacağım ben? Uzi ile mi oynayacağım? Dur ben şuradan çıkayım. Al. Oh kahretsin. Tamam. Keşke yanında bir otomatik silah alsaydım. Ne vuruyorsun lan? Böyle bir arena yoktu herhalde. Yeni gelmiş. Abicim bomba attılar. Ama Evet, ya abi otomatik almam lazım bir tane de ya. Böyle olmaz. Buraya gelecekler şimdi kesin. Ben şunu nasıl alırsam? Ananın, ananın, oha ama ben adamı öldürdüm. Öldü mü? Öldü herhalde. Çık lan hadi. Hadi yiyorsa çık. Yemiyor değil mi? Tabi gördüm seni. Öldün oğlum sen. Gel şu denizde birisi var.
Nasıl ölmedi? Kel kafalı gel lan buraya. Kel. Neredesin oğlum? Nerede lan bu? Burada değil. Ha burada. La vurmaya çalışıyor. Beyinsiz. Öl anasını sattığım öl. Bak bir bom üstüne bomba atacağım ben bu adamın ya. Gel lan buraya.
Killing spree for the blue team!
Evet, bura neden açık lan? Devam. Ben o adamın üstüne en son bomba atacaktım. Attık. Öldü. Olması lazım yani. Ölmüş olması lazım. Ölmüş gebeş kaplumbağa. Ne yapıyorsun lan? Ya ben bunu bir, bir daha söylemiyorum oğlum. <clears throat> Bir tane şey. Bundan sonra bir daha oynayalım diyorum işte. Söyleyemedim iki saattir ya. Aa, kayabiliyor muyduk, ben unuttum. El bombası alalım. İki el bombam var artık. Oh yeah. Çok havalı. Çok havalı. Yok. Oba. Gebeş kaplumbağa öldürüldü. Görev tamamlandı. Ben burada beklerim. Yeniyoruz lan. Arkamızdan falan gelemez değil mi lan?
Aman akam. Çık çık. Sevdim, güzelmiş. Şimdi tavayla ne yapacaksın? Geri zekalı Rüzgar. Evet. Şunu alabiliyoruz. Hı hı. O otomatik değil mi? Hayır lan, istemiyorum. İstemiyorum kardeşim. Bakalım. Ya neredeyse hiç kimse yok. Olsa birisiyle oynardık. Bari. O ne lan? Ben direkt o yarıya geçiyorum. Oraya. Arkamdan silah sesler geliyor abi. Ama havada vursam çok güzel olurdu. Gördüler. Geliyorlar. Yoklar artık, yeter.
Ananın ananın bak. Oraya bakmamı bekliyordu. Bekliyormuş. Herkes öldü mü lan? Hmm. Ben o adamı orada öldürürüm. Gıcık kaptım. Nerede lan? Oğlum şimdi bunlar buraya basacak değil mi? Yani net. Kardeşim ben gidiyorum oba. Evinin ananın an ne ara çıktın sen kardeş? Suda birisi var mı? Yokmuş. Şimdi orada adam yok. Ben kaçarım. Giderim oraya. Anasını sattım git. Kardeş kaç. Ananın bak. Ananın bak. Abi neden burada doğdum ben? Gel lan buraya. Gebeş kapayım. Burada doğuyor adamlar, bence gidelim. Ya ananın ananın bak. Kafasını vuracağım ben bu adamın ha. Sinir kaptım ya. İkide bir öldürüyor. Sen ne gebeş bir adamsın be. Öldü Allah'ım sonunda. Koşuyorum ben. Aman şöyle direkt koş. Daha hızlı giderim bana. Çekilin lan. Ya buradan mı gideceğim gerçekten?
Ses çıkarmıyoruz diyor. Nerede lan? Nereden vuruyor adam? Dur ben biraz üste çıkayım. Ya gebeş ya. Yukarı. Öldü mü? Öldü. Ananın. Bu kadar kolay. Kask alınır. Burada da o adamlarda mı? Herhalde. Evet. Çünkü hepsi oradan geliyor. Lan kaç kilim var lan? Üç kilim var daha. Oba. Oba. Çok kolaylar onun ya. Dedikten bir saniye sonra ölen ben anın. Bak o adam ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, kaç. Kaç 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 kaç. Şunu doldur, şunu doldur. Lan ananın ananın.
Ananın amı. Ama hocam ya bak bak bir ağzımdan kötü şeyler çıkıyor. Tövbe tövbe. Kafadan vurmadım ben şimdi o adamı. Tek de ölmesi gerekmiyor mu? Nasıl bir adamsın sen? Oha ama öldüm öldüm. Kim vurdu lan bana? Kaçıyorum ben. Çok az kaldı arkadaşlar. Ama bir yandan. Ananın nereden vuruyor? Oha ama. Çüş. Ne ara gördün sen beni ya? Abi an, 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 otomatiği seçsene. otuz kere bastım o otomatiği. Yemin bile ne ederim. Abi ya al işte. Nerede lan o? Geber. Neredesiniz lan? Son bir tane, onu da ben öldüreyim. Buna bok öldürürsün sen adamı Rüzgar. Ugh. Onu öldürdüm sanki. Çıksın. Çıkması lazım. Has. Eğlenceli gücüm kalmadı. Kapat kardeşim. Yok. Herhalde biz eğlence falan oynayamayacağız. Bu ne lan? Tamam. Şunu indir. Şunu indir. Yok ben ilk bunu indireceğim. Abi Erangel başka videonun konusu olsun o zaman. Bay bay bay. Ben kaçar. Görüşürüz. Başlıkta ne yazıyorsa onu anlayamam. Ben bilmiyorum. Hadi abone olmadıysanız abone olup like atmadıysanız like atın. Bay bay ben kaçar.